Efendim herkese merhabalar. Belgin Maviş ben. İlk işlem günü yani on bir Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi gününde borsada bir realizasyon gördük ve bu videoda özellikle bugünkü e, döviz e, dolar kurundaki hareketi, dövizdeki hareketlenmeden bahsetmek istiyorum. Gün boyunca dolar T L tarafındaki hareketlilik takip edildi. Aynı zamanda tabii ki euro dolar paritesindeki hareketler ve Borsa İstanbul'da da yeni bir rekor bin beş yüz elli yedi puan seviyesi görüldükten sonra yaşanan geri çekilme, özellikle bankacılık endeksine gelen satışlar. Hemen bakıyorum ekranımda yüzde ikinin üzerinde bankacılık endeksinin ekside olduğunu görüyorum. bin altı yüz on üç puan seviyesinden günü tamamlamış. Bankalar tarafında satıcılı olan bist yüz endeksinde de gün sonu kapanışı bin beş yüz otuz altı puan seviyesinden gerçekleşmiş oldu. Ama tabii ki bu videoda sizlere özellikle kur tarafında ve buna bağlı olarak da pariteler tarafındaki gelişmeleri aktarmak istiyorum. Dolar T L'de, e, özellikle serbest piyasada yedi elli seviyesini görüyorum an itibariyle yedi elli yirmi beş ve gün içerisinde yedi kırk iki yirmi beşi gören dolar T L'de gün içinde yine en yüksek yedi elli yetmiş beş seviyesi test edildi ve bununla birlikte bankalar arasında ise dolar T L'nin biraz daha düşük seyrettiğini, yedi kırk dokuz kırk sekiz seviyesinden günü tamamlama gayreti içerisinde olduğunu söyleyeyim ama bankalar arası piyasada da yüzde bir nokta seksen beşlik bir değer kazanımı var dolar T L'de. Peki ne oldu da dolarda yukarı yönlü hareket oldu? Birçok yorumu okudum burada. E, paylaşımlara baktığımda özellikle kimilerine göre, e, Trump'ın azil süreciyle ilgili gelişmeler ve bunların bir cumhuriyetçi olan Trump'ın cumhuriyetçilerden azil süreciyle ilgili destek alması ve bunun, e, dolara doğru yönelişi hızlandırması. Bir diğer başka yorumsa özellikle küresel piyasalardaki bir olası realizasyonun gelebilme ihtimalinin, e, yeniden doları değerlendirmesi. Ve bir başka görüş açısı ise, e, özellikle aşıyla ilgili olumlu haberler, teşvik paketiyle ilgili olumlu haberlerin yeterince satın alınması sonrasında yeniden doların güvenli liman olması. Yani herkes kendine göre bir yorum katmış. Ama biraz daha burada tabii ki, e, doların nelerden etkilendiğinden yola çıkacak olursak, dolar endeksinin özellikle cuma günü başlayan, e, doksanın üzerine atması ve sonrasında ise, e, yükselişine devam etmesi ve bugün itibariyle de doksan yetmiş iki seviyesine kadar yükselmesi burada dolar ve dolar varlıklarının fiyatlamalarında yukarı yönlü hareketleri beraberinde getirdi. Bana göre birkaç neden var. Bunlardan bir tanesi dijital paralarda, özellikle Bitcoin olarak adlandırılan, e, platformdaki sert realizasyon.
Ve oradaki bu sert geri çekilme hareketi ve bunun devam edebileceğine dair beklentilerin özellikle yeniden doları bir güvenli liman efekti olarak çalıştırması. Bir diğer unsursa Euro dolar paritesi tarafındaki yaşanan geri çekilme. An itibariyle bakıyorum bir yirmi bir elli bir seviyesini görüyorum dolar, e, şeyde Euro dolar paritesinde. Burada bir yirmi iki yirmi altı en yüksek seviye görüldü. bir yirmi bir otuz iki ise en düşük seviye olarak bugünün üzerinde e, karşımıza çıkıyor. yüzde sıfır nokta elli dokuzluk bir değer kaybı söz konusu ve hiç kuşkusuz ki Euro değer kaybettiği zaman dolar da buna karşı değerleniyor. Benim görüşüm Euro dolar paritesindeki geri çekilme ve doların bu süreç içerisinde değerlenmesi, öte yandan da özellikle de dijital paralardaki o gelen sert satışların yaratmış olduğu bir belirsizlik. E, şu unutulmamalı ki özellikle Bitcoin olarak adlandırılan ve altcoin'lerle devam eden bu o, dijital platformda son dönemde yeniden yükseliş hareketi vardı. Ve burada tabii ki inanılmaz hedef değerler de konmuştu ama bu şekildeki gelen sert realizasyonlar biraz daha bu konuda yatırımcıların şöyle bir hani ne, ne denir, yeni oyuncuların belki o piyasaya girmesi öncesindeki bir realizasyon olarak düşünebilir. Ama bence bunun arka planında da Çin'in almış olduğu bir yığın önlemlerinde etkili olduğu görüşündeyim. Çinli şirketler ve bu şirketlerin yöneticilerine karşı Amerika'nın uyguladığı yaptırımlar ve buna karşı da korumacı almış olduğu Çin'in önlemleri, aynı zamanda da Hong Kong piyasasındaki yukarı yönlü hareketlenmeler ve bunun arkasında Çin'in alımlarının etkili olduğu yönündeki görüşler. İşte tüm bu kafa karışıklıkları dolar tarafındaki bu yükselişi beraberinde getiren unsur oldu ve dolar T L tarafında da yedi elli seviyesine doğru yükselişi beraberinde getirdi. Şu unutulmamalı, dolar T L tarafında özellikle yedi otuz önemli bir e, destek noktası. Bunun altına sarkmaları da gördük Merkez Bankası'nın kararı sonrasında ama e, bu a, şeyde e, o seviyelerde tutunamadığını ve yeniden yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Burada da hiç kuşkusuz hem bizim Merkez Bankamızın almış olduğu önlemler hem de bununla birlikte euro, e, dolar paritesinin euro lehine yükselişleri içerideki dolar T L tarafındaki geri çekilmeyi hızlandıran unsurlardı. Ancak gelinen noktaya baktık, baktığımızda piyasaların özellikle doları baskılayan unsur olan Amerika'nın on yıllık tahvil faizlerindeki yükselişler, yani tahvilden kaçışın hızlanması yüzde birin üzerine çıkmasıyla devam eden süreç, doların değersizleşmesi ve teşvik paketinin geçeceğine dair Biden'dan gelen açıklamalar ve teşvik paketiyle ilgili milyar dolarlar değil trilyon dolarlar şeklindeki ifadesinin yaratmış olduğu bir iyimserlik vardı. Ancak sonrasında Trump'ın görev süresinin bitmesine yaklaşık dokuz gün kala Pelosi'nin sabah yapmış olduğu açıklamalar ve bu konuyla ilgili görüşmelerin çarşamba günü yapılacağına dair haber akışı Yeniden güvenli limanı olarak bu kez altını değil dolara doğru paranın yönünü değiştirmiş gibi gözüküyor. Bu saymış olduğum birçok etken bugünün üzerinde dolar endeksinin toparlanması ve gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında doların daha hızlı yükselmesinin de beraberinde gelmesi. Bu durum tabii ki risk alma iştahını ciddi anlamda e, frenlerken beraberinde satışların gelmesi de son derece normal. Bugünün üzerinde baktığımızda ise eğer euro dolar paritesi bir yirmi birin altına sarkmadığı takdirde doların yeniden e, normal e, fiyatlamalara geri çekilme ihtimali olacaktır. Ancak euro dolar paritesinde euronun değer kaybının devam etmesi durumunda, yani bir yirmi birlerde tutunamayıp bir yirmi ve bunun altına doğru sarkabilme ihtimaline de dikkat etmemize fayda var. Bu bir geçici durum mu yoksa beraberinde gelişmelere bağlı olarak bir takım mekanizmaların birbirini tetiklemesi mi? Bu saymış olduğum unsurlar, işte Bitcoin'deki gelen sert satışlar, bununla birlikte Trump'ın azil süreci, Cumhuriyetçilerin buna destek vermesi ve buna garip gerekçelerin ortaya çıkmasıyla küresel piyasalardaki o sert hızlı para akışının yine güvenli liman olarak <laughs> Amerika'da bu kadar olay olurken güvenli liman olarak e, doları tercih etmesi piyasaların. Evet, bir realizasyon bekleniyordu hisse senetleri tarafında ama bu realizasyon şimdi ilk önce ayak sesleri mi, bunun arkası gelecek mi buna bağlı olarak bunları göreceğiz ama gelinen noktaya baktığımızda suların durulması, taşların yerine oturabilmesi için biraz piyasanın bu haftaki gelişmeleri daha yakın takip etmesi gerekiyor. Bu arada yine F E D Başkanı Powell'ın dört farklı yerde yapacağı konuşmalar da yakın takibimizde olmalı. Belki bu gelişmelere ilişkin de sorular gelebilir. Belki o sunumların içinde buna da yer verebilir. Bunu da e, göreceğiz, yaşayacağız hep birlikte. Bununla beraber tabii ki Biden'dan gelebilecek olan açıklamalar, teşvik paketiyle ilgili yapabileceği her türlü açıklama ve Trump'ın azil süreciyle ilgili Temsilciler Meclisi'ndeki yapılacak görüşmenin ne yöne evrileceği gibi hususlar yine burada tabii hisse senetleri tarafındaki hareketlilik, kurlar tarafındaki hareketliliği tetikleyebilir. Bakacağız. Öte yandan Çin'in de almış olduğu kararlar ve bunları uygulama şekillerinin de yine piyasalar üzerindeki o belirsiz etkisi kurlar tarafında dalgalı hareketleri beraberinde getirebilir. Şimdi bakalım dolar T L'de önemli bir seviye yedi elli. Bu seviyenin üzerine çıkmasında, yani yedi elli iki bandına doğru taşınması durumunda, ki bu tamamen teknik olarak söylüyorum, bunu çıkacağı anlamında lütfen anlaşılmasın.
yedi ellinin üzerinde kalması ve en az iki kapanışı gerçekleştirmesi durumunda yedi elli iki yedi elli beş bandında hareketler görebiliriz. Geri çekilmelerde ise yedi kırk beş e, önemli bir destek olur, ara destek olur. Daha sonrasında ise yedi kırk seviyesi ve aşağıda yedi otuz sekiz seviyeleri test edilebilir seviyeler. Unutmamak gerekiyor ki yedi otuzun altına da sarkmıştı. Ancak bu seviyede kalıcı olamamış. Çoğunlukla yedi otuz iki yedi otuz beş bandında hareket eden bir dolar T L kuru görmüştük. Bu demek ki rehberlerimiz bir dolar endeksi olacak. Dolar endeksindeki hareketleri takip edeceğiz. İkincisi Amerikan on yıllıklarındaki hareketliliğe bakacağız. Üçüncüsü ise Euro dolar paritesinin bu gelişmelere vereceği reaksiyon doların seyrini ölçebilmemiz açısından önemli olacaktır. Bu arada tabii ki onsla ilgili de bir baktığımızda bin dokuz yüz altmış dolar onslara kadar gelip daha sonrasında bu sabah itibariyle bin sekiz yüz on yedi dolar onsları test eden ons fiyatlamasında an itibariyle bin sekiz yüz kırk yedi dolar onslar seviyesini görmekteyiz. Bu açıdan baktığımızda özellikle altındaki bu yaşanan satış baskı zaman zamansa tepkilerin Amerikan on yıllıkları tarafındaki yaşanan gelişmelerden kaynaklandığını ve bu durumu baskıladığını görmekteyiz. Öte yandan bazı yorumlar da var ki onsla ilgili e, onstaki bu fiyatlamanın teşvik paketiyle birlikte pozitife dönebileceği şeklinde. Şu unutulmaması gerekiyor. Evet, bu anlık olarak hareketlere yansıyabilir ama ben her zaman için parasal genişleme olarak adlandırdığım bu tarzdaki teşviklerin güvenli liman e, özelliği olan altından ziyade daha risk anlamında risk algısını yönetebilecekleri piyasalara doğru paranın evrilebileceğini düşünüyorum. Eğer bir risk durumu söz konusu olursa, bir korku bunu tetiklerse o zaman onsa doğru hareketlenme olur. Ancak e, portföylerde bir çeşitlenme açısından baktığımızda ise onstaki her geri çekilmenin orta vadeli portföyler için yeni alım fırsatlarını da beraberinde getirdiği unutulmaması gereken bir gerçek. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de özellikle ons tarafında yine hareketleri görmeye devam edeceğiz. Çünkü tüm kıymetli madenler tarafında zaman zaman realizasyonlar gelse de bir toparlanma beraberinde görülebilir bu anlamda. Kısacası dolardaki hareketliliğin özellikle bu gelişmelerden kaynaklandığı düşüncesindeyim ve e, buradan dolar alınır mı sorularınızı duyar gibiyim. Buradan dolar alabilmek için öncelikle dolar endeksinde sert yukarı yönlü hareketleri görmemiz gerekir. Bu hareketlerde de <clears throat> doksan bir ellinin üzerine çıkması ve burada bir kapanış gerçekleştirmesi gerekir. Aksi takdirde bu yükselişler bir ihlal olup geri çekilme durumunda yeniden e, maliyet düşürmek için adım atmanızı gerektirebilir. O yüzden suların biraz durulması, F E D Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar sonrasında E, bu gelişmelere bakmak e, çok daha önemli olacaktır. Dediğim gibi Euro dolar paritesi ve dolar endeksi, buna bağlı olarak da haber akışı doların seyrini belirleyecektir. Şu andaki hareketliliği F E D hangi gözle bakıyor, nasıl takip ediyor tüm gelişmeleri, bunu da öğrenebilmemiz için hem F E D başkanlarını hem de F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarını bu hafta içerisinde takip etmemiz doğru olacaktır. Çünkü özellikle aşıyla ilgili haber akışı ve bununla birlikte mutasyonlu e, virüsle ilgili mücadelede bu aşıların etkili olduğuna dair açıklamalar ve buna bağlı olarak da üçüncü bir dalga hareketinin de e, geldiğine dair yapılan açıklamalar zannediyorum biraz kafaları karıştırmış gibi gözüküyor. Ama asıl gelişme, asıl bu olayları tetikleyen de Amerika'da kongre binasına gerçekleşen saldırı ve bu saldırının detaylarının çıkması sonrasındaki o büyük resme bakılınca yaşanan tedirginlik diye düşünüyorum dolara olan yönelişi. Riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir hafta olması dileğiyle yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.